Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2022 Back to School alışverişlerim videosuyla devam ediyorum. Bugünkü durağımız BİM olacak. Birlikte BİM'e gideceğiz. Bu arada bugün günlerden cuma, yani okul ürünleri daha yeni geldi. Birlikte BİM'e gideceğiz ve ürünleri inceleyeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden BİM'e gidelim. Buradan başlayacağım. Şurada öncelikle şöyle dosyalar var. Ben bunlardan birkaç sene önce almıştım. Gayet güzel kullanışlılar yani. Fiyatları bunlar yazmıyor şu an. O yüzden bunları söyleyemeyeceğim. Şöyle dosyalar var. Fon kartonları gelmiş. Minik defterler. Büyük defterlerin devamı şu tarafta, onları da göstereceğim. Sonra küçük not defterleri var burada. Şurada büyük tarzı defterler var. Bunlar bayağı çokluymuş. Bunlar kaç? Bunlar 120. Tek renk olanlar. Bunlar 96 yaprak. Şöyle desenli olanlar. İşte burada resim çantası falan filan. Telsizler var burada. Bunlar 80 yaprak. Şöyle şey gibi açılanlar var. Ne denir buna? Bu da kareli 140 yaprak. Hiçbirinin fiyatı yazmıyor bu arada. Şurada yazıyormuş ama şu an bunları okumak çok zor. Bunlar güzelmiş aslında. Şunlar falan. Burası da full defter dediğim gibi. Şimdi şuraya geçelim. Sekreterlikler var. Yine Studi marka 20 liraymış. Şu falan güzelmiş. Şöyle. Kalemlikler var. 30 lira bunlar. Daha sonra şöyle kalem setleri var. Şöyle kalemler var burada. Burada bunlar neymiş? Arkadaşlar el işi kağıdı, mataralar, şeffaf kaplama kağıdı 2,75, el işi kağıdı 10 liraymış. Şöyle. Defter kapları, bantlar 12,50. Lastikli defter kareli diyor. Bir dakika, şunun fiyatını bulabilirsem çizgili. Şunun fiyatını arıyorum ben. Bunu görmüştüm. Şu çok güzel. Şöyle içi ve şurası. Şu ama fiyatını göremedim henüz bunun. Bir kalsın şimdilik. Fosforlu kalem setleri var şöyle. 20 lira. Tekstil silici setleri 23,50. Daha sonra figürlü kalem tıraşlar 19,50. Tekli fosforlu kalemler 5,75. Makaron, bir tane kalmış galiba. Yok, varmış yukarıda. Şöyle 2, 4, 6, 7 tane gözüküyor ama Böyle. 30 lira. Bunu sepetime atıyorum. Bunu alacağım. İşte renkli tükenmez kalem. Sanırım şunlar oluyor. Bunlar 19.50. Kırmızı kalemler var. Kurşun kalem. Sulu kapak defterler var. Şunlar güzelmiş. Şu sulu kapak defterler geçen sene de gelmişti. Şu grisi güzel aslında. Bu. 54.50 bıraktım o yüzden ama düşüneceğim. Şu lastikli not defterleri iyiymiş aslında. Yani bilmiyorum piyasaya göre falan filan ama 25 lira yani şunlara göre bir tık iyi geldi. Belki ondan da alabilirim şimdilik. Bir aklımda kalsın. Bir aşağıda şunu ben aldım bu arada. Jumbo keçeli kalemler var. Fiyatı yazmıyor. Metalik kalemlikler şunlar 10 liraymış. Ama 2 tane kalmış. Şu aslında güzelmiş. Sulu boya 13.50. Şunlar oluyor. Kuru boya şunlar. 29. Kalem silgi ve kalem tıraş seti. Onu göremedim şu an. Sulu boya kabı diyor. Onu da göremedim. Ha, şunlar 9.50 olan. Zarf dosya çeşitleri var. Bayağı bir model gelmiş. Şunlar hoşuma gitti. Bunlar 19.50'ymiş. Şöyle olanlar sanırım. Bir de şunlar sanıyorum ki. Yine güzelmiş bunlar da model. Şöyle bir yana geçelim. Asıl alacağım ürünlere geldik. Işıklı tükenmez kalemler arkadaşlar. Bunlar 24.50. Ben bunlardan alacağım 2 tane. Da modeli seçemedim. Bir tane şundan alacağım. Bakın şöyle dondurmalı. Bunu da şunun üstüne koyuyorum. Bir de bir flamingolusu var. Zaten bir de şöylesi var. Flamingo mu alsam bunu mu alsam diye düşünüyorum bakın. Şu ikisi arasındayım şu an. Şu ikisi de güzelmiş çünkü. Ve sanırım flamingoyu alacağım. Aynen. Flamingosu hoşuma gitti. Bunu da koyduk. Daha sonra taşlı çiçekli kalem. Sanırım şunlar oluyor. Bunlar tükenmez mi? Uçluymuş. Aa, çok garip. Şöyle basılanlardanmış. 10 lira bunlardan da alabiliriz aslında arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Şu ikisi. Atmıyorum, alıyorum. <laughs> Şunları da şöyle. Hatta alacaklarımı şunun içine bir koyayım da karışmasın başkalarınınkiyle. Şunlar benim <laughs> alacaklarım. Daha sonra Rotring'ler var. Bu sene uçlu kalem almayı düşünmüyorum. Şöyle metal kalemlik var. Aslında bu çok güzelmiş. Küçükken keşke benim olsaymış. Sonra inek figürlü tükenmez kalemler var. Bunlar da yine hoşuma gitti arkadaşlar. Ama kapağı olmaması biraz üzdü. Var da yoksa burada mı çıktı acaba diye bakacağım şu an. Ay yokmuş. En arkadakine de bakayım. Hiçbirinin yok. Bir tane şunu alacağım yine.
Sonra taşlı tükenmez kalemler varmış. Şöyle sulu. Bunlar güzelmiş. Şu mesela. Bunu da bir düşüneyim şimdi, bir kalsın. Ataş, işte makas. Sonra ambalaj lastiği var. Bunlar 9.75. Beyaz tutkal. Silgiler iyiymiş. Aa, bir tane silgi alacağım. Şu. İsim etiketliği var, 5 liraymış. Keçeli kalem 30 lira. Bikin full burası. Şu kalemlik ilgimi çekti sabahtan beri. Şöyle pembesi var ama çok çocuksu bunlar. Ama çok tatlış. Bunlar ne kadarmış? Desenli çıt çıtlı zarflar şunlar 5.25. Matara kalem kutusu. Fiyatı yok şu an burada. Şunun fiyatı yok. Güzel silgileri var. Dörtlüymüş bunlar. Şunlar falan. Şöyle pastel boyalar. Bunlar fiyatını bulamadım. Mataralarda yine full çocuklar için gelmiş. Şu belki büyükler için olabilir. Şöyle bir kalemlik <laughs> var. Çok tatlıymış. Şunlar da gözüm kaldı arkadaşlar. Ama çok çocuksu. Bunu kullanmam ben. Başka göstermediğim bir şey var mı diye şöyle bir dönmek istiyorum. Tekrar şunlar renkli tüken 40 lira olmuş. 15 liraya almıştım. Bence de hala duruyor. Tahta kalemleri var ama bunlar studi kullanmıyorum ben. Faber-Castell falan ancak. Rotring'in aslında uçlu kalemleri iyiymiş. Roller kalem mavi. Şunlar oluyor sanırım. Uçlular aslında iyiymiş. Bir tane uçlu alsam mı? Şunun siyah olsaydı alırdım. Şu da bir dursun. Bakacağız şimdi. Sonra keçeliler var. Bunlar 30 lira. Kuru boyalar 50 liraymış. Şu metal kalemlik bayağı dikkatimi çekti. Bu sene her yer getirmiş bunu. Ben çok güzel. Çok hoşuma gitti açıkçası. Bunu da beğendim yani. Çocuk olsam alırdım. Şunlara tekrar bir dönmek istiyorum. Şu aldığım uçluları bırakıp bundan alabilirim. Çünkü ben uçlu çok fazla kullanmıyorum. Jel olsa daha iyi olur gibi, tükenmez. Bu nasıl açılıyor? Açamadım şu an ama. Sanırım bunu alacağım o ikisi yerine. Uçluyudansa şunu daha çok kullanırım. Ya da bunlar da bir kalsın. Birazdan eleyeceğiz bunlardan birkaç tanesini zaten. Daha sonra okul alışverişinin haricinde şeyi fark ettim. Yüz masaj seti varmış burada şöyle ikili. Bunlar gerçekten doğal taş mı onu bilmiyorum ama ben sadece şunu 120 liraya almıştım. Burada iki tanesi 45 liraymış. Bu yine çok iyi bence.
Daha sonra buradan gösterebileceğim başka bir şey yok. Bir de şunlar güzelmiş. Bunlar geçen hafta gelmişti sanırım. Dediğim gibi kırtasiye kısmı bu şekilde. Sanki bir kısım daha olması gerekiyormuş gibi hissettim şu an ama. Şurası. Şimdi burada bir resim defterlerine bakalım. Ne kadarmış ve yazmıyor. Şunlar var. Şöyleler var. Resim defteri tarzı böyle büyük kalın kapaklılar var. Güzel ya. Şuradaki devam. Gerçekten bir alasım var ama şey yani yumurtlayan kalem kullanmayacağım için. Kalemlikler de bir hoşuma gitmedi değil. Şunlar güzelmiş. Şu arkada yapışkanlı not kağıtları var. Keşke düz kare olsaymış, onlardan da alırdım o zaman. Mantar pano var. Şunlara geri döndük. Falan filan. Bir şey arıyorum, bulamıyorum. Şunlar da yine güzelmiş ama 20 lira yani. Şöyle. Buradan almadığımız bir şey kaldı mı? Bence bakmadığımız şu an hiçbir şey yok. Hepsini gösterdiğimi düşünüyorum. Devamı varmış. Silgili kurşun kalem 22.50. Başlık kalemi 18 lira. Kurşun kalem setleri var. Şöyle. Benim ilgimi çekenler şöyle tükenmez kalem setleri var. Fine liner setler. Pastel boya falan filan. Şöyle eğlenceli etiket çeşitleri varmış. Şunlar baya güzel. Bakayım. Modellerine bir. Şöyle falan. Küçük çocuklar için. Tatlıymış. Faber'in sulu boyaları. Pastel boya. Tağda kalemi 30 liraymış burada. Şu sulu boya fırçaları iyiymiş. Şöyle. Aa, şekilli ataçlar var. Şöyle bir sürü modeli var. Yıldızlı bant seti. Şu oluyor sanırım. Şu güzelmiş. Sonra silgi ve şu kalem tıraşmış. Şunlar silgi. Yine modelleri, çeşitleri. Zımbalar. Şu silgiler iyiymiş aslında. Fiyatı yazmıyor bunların da. 8 tane var içinde. Burası da oradan ayrı bir stand. Şöyle bir şey var. Yani şunu alacağınıza bu arada Rotring'i alın. 5 lira daha fazla. Bunlar çok çabuk bozuluyor. Studio markalar.
Yine pastel boya. Bu da 60. Ha, resim kalemi. Dereceli. 2B'ymiş falan filan. Burası da ayrı bir stand. Şimdi eve geldim ve son anda bir tane kalem bıraktım. Rotring'in uçlu kalemini almadım çünkü onu başka bir yerden alacağım. Birkaç tanesini. Şimdi önce bunu bir açmak istiyorum. Çünkü bu normal makaron kalemden biraz farklı. Gördüğünüz gibi bunun aşağısında şöyle bir şey kısmı yok. Hemen kahverengi bir yer oluyor da bunda ondan yok. Onun yerine mavi koymuşlar. Açıkçası o biraz tuhaf olmuş. Hem bunu nasıl masanın üstüne koyacağız biz? Böyle mi koyacağız? Durmuyor da zaten. O biraz tuhaf olmuş. Dediğim gibi sırf incelemek için aldım. Ucu falan güzel yani normal. Bu arada kamera şu an çok kötü çekiyor. Işık berbat derecede kötü. Ucu falan güzelmiş aslında. Hani kullanılır. Fiyatı da 30 lira iyi. Normal bir sitede daha pahalı açıkçası. Ama bilemedim. Dediğim gibi. Kalitesi nasıl? Ama normal makaron kalem. Sadece şu alt kısmında şey yok. Rotring'in silgisini aldım. Bunlar güzel siliyor diye. Bir tane şöyle bir tükenmez kalem aldım. Şurasından açılıp kapanıyormuş bu arada ve bence çok güzel gözüküyor. Şu içerisindeki taşlar falan. Çok hoşuma gitti. Sen de gel buraya o zaman. Şu ikisini aldım. Bence aldığım ürünler arasında en iyisi bu ikisi olabilir. Sanki benim bir tane daha mı ürünüm vardı ya? Orada düştü yere falan ya. Acaba hepsini sanki bu kadar az değildi ama bilmiyorum. Bir tanesini ben bıraktım Rotring'i. Bir şey daha vardı gibi hatırlıyorum ama şu ikisi cidden güzelmiş bu arada. Bunları cidden beğendim. Aa, şöyle ışığı yanıyor. Çok güzeller bence. Özellikle şu çok hoşuma gitti. Benim ucunda da yine koruması var. Şöyle iki tane jel kalem, bir tane şöyle uçlu muydu? Yok, bu da jel. Bu da şöyle açılıp kapanıyormuş. Ben bunu geçen senelerde de sanki görmüştüm. Tam hatırlamıyorum ama yine bu da güzel ve kaliteliye benziyor. Bu şekilde süslü kalemleri sevdiğim için bunlardan böyle almak istedim. Bir tane makaron, bir tane de böyle bir silgi aldım. Dediğim gibi birkaç ürün daha vardı sanırım, şu an hatırlamıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla okula dönüş alışverişleri için beni takip etmeyi unutmayın. Bundan önceki okula dönüş alışverişlerimi de izleyebilirsiniz. Oralarda gerçekten çok güzel alışverişler yaptım. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.